Biraz daha şöyle döndür.
Alfabe oyunu oynuyoruz bu bugün sizle.
Evet. Hepinize merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ailemizin mükemmel üyeleriyle buradayız bugün.
Video çekiyoruz gene.
Başladı mı?
Tamam. <laughs>
Annenler nasıl, iyi mi?
Ben bilmiyorum, konuşmadık hiç.
Canım ablam şu sıralar biraz hasta gibi de gerisi iyi şükür ya. Size nasıl?
Çeyiz yapmaya başladılar mı sizinkiler?
Darısı başımıza inşallah.
E inşallah.
Felaket gidiyor benim o işler ya.
Gitmiyor benim ya. Ben para yetiştiremiyorum ya.
Halimiz itten beter.
İklimler de pek kaydı ya. Kar yağıyor dışarıda ama hava sıcak gibi. Değişik.
Ilıman iklimler güzel aslında da bu havaları sevmiyorum ben ya.
Hmm.
Jale vardı ya hani bir tane bizim.
Kaçmış diyorlar ona, biliyor musun?
Lüleburgaz'a mı?
Manisa'ya oğlum, manyak mısın?
Niğde diye duydum ben.
Olamaz.
Öyle de olabilir ama ya.
<laughs> Parası yetmemiş dediler ya. Kocasının parası yokmuş çok.
Hmm.
Rahatlık batmıştır. Boş verin.
Sanki biraz evet.
Sanki biraz.
Şimdi para önemli ya. Parasız olmaz.
Tabii ki de kızım, saçmalama. Önemli.
Urfa'ya mı gitsek?
Ocağım söndü.
Ülkede başka memleket kalmadı.
Van'a gidelim olmadı ya. Orası daha iyidir.
Ya saçmalamayın Allah aşkına, finaller var, oturun oturduğunuz yerde.
Zamanı gelince ona da gideriz. <laughs>
Konu